Sikeyim, beyinsiz seni. Daha önündeki yampiriye Q atamayıp bana laf ediyorsun. Aç lan mikrofonunu aç.
Konuşsana güzel.
Aç aç mikrofonunu aç aç.
Açmazsan adam değilsin, tamam mı?
Aç mikrofonunu aç.
Açmazsan en adi.
Velet seni aç.
Dur belki, durun ya.
Aç. Aç lan.
Tamam tamam çocukmuş beyler.
Açsana oğlum.
Evet işte ya bırak.
Aç. Aç lan şu mikrofonu. <laughs>
Aç oğlum mikrofonu hadi.
<laughs>
Aç.
Açsana.
Aç.
Oğlum annesinin babasının yanında açamıyordur belki, bırakın lan.
Adam sana aç lan. Eğer adam sana aç.
Konu...
Kanka Boosted Plat olmak ne zor.
<laughs> Salak.
Gel gel VS at.
Geri zekalı.
Gel VS at. Git VS at.
Abi.
VS at. VS at. Bak VS atabilirsin.
Bırak boş ver bunlar.
Aynen.
Ben ne bir atma abi ya.
Dur. VS atsana.
Gece.
Ya gelmiş RXD yazıyor ya. Geri zekalı seni. Konuşamıyorsun bile daha.
Niye kudurdunuz mu?
<laughs> Kudurduk. Aynen kanka biz kudurduk. Chatten seven sendin ama neyse. <laughs> Salak.
Ağzından köpükler çıkıyor.
<laughs> O bir niye filmiyorsun hiçbir şey yaramıyorsun.
<laughs> Ağzını
Kanka
O kadar öne geçtiniz ölüyorsunuz.
çerçeve ağlıyor.
Geri zekalı.
ağzındaki köpükler böyle klavyeye çıkıyor.
<laughs> Klavyeyi götüne sokmuş konuşuyor orada.
<laughs>
<laughs> Salak.
Delik.
Ya sen bir mikrofonu aç, sesini çok merak ediyorum senin. Yaşın kaç acaba?
<laughs>
Video aynen aynen.
<laughs> Video mu?
Evet.
Kanka 8 yaşında bir böyle YouTube'a başlama hevesi vardır ya, onunla girmiş böyle, tamam oynuyor.
Aynen. Alper Minecraft 123 diye bir kanalı var kesin.
<laughs> Büyük 20
<laughs>
Video çıksın dedi.
abone.
Dur arkadaşlar, video çıksın dedi.
3 kişi
Video çıksın dedi. Artık sövmeyin, sövmeyin. Video çıksın dedi.
<laughs>
Abi video çıksın dedi, geri zekalı bu çocuğu söylemeyeceğim artık.
Çıkmasın.
Şey diyeceğim.
Abi.
Hani boosted plat diyorsun ya adama. İstersen VS atabilirsin ha.
Yani gelsin buyursun.
<laughs>
VS atabilirsin adamla.
Bak.
XT XT
Ya kickle tamam kick.
XT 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 XT. Mal seni, hadi siktir git.
Kanka VS at.
60 level.
Çocuk çocuk doğru.
Sürün orada.